İnsanın yanlış iş yapmamaya çok dikkat etmesi lazım. Ayağını denk atması lazım. Sözünü söylemesi lazım. Hele, hele bir insan herkesin kendisinin ağzına baktığı alim bir kimse ise, efendim hoca diye tanınmışsa, e, o insanın artık ağzından yanlış söz çıkmamalı. Hilaf-ı hakikat, efendim Kur'an'a, ayete aykırı söz çıkmamalı. Bir münafığın methi çıkmamalı. Bir kafire dalkavukluk çıkmamalı. Bir müminin hakkını savunmalı o kimse. Bak e, Müslümana gıybet edildiği zaman ne yapmak gerektiğini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor. O kimse Müslümandan yana tavırını koyacak. Efendim ben böyle yaparsam efendim işlerim aksar, şirketlerim bozulur. Böyle, böyle saçma hesap olmaz. Bu Allah'ın sevmediği bir hesaptır. Bu hesap yanlış bir hesaptır. Sonu ters tarafa çıkar. Mümin efendim Allah'tan korkacak, hakkı söyleyecek. Tabi e, insan gerçeği öğrenirse, hakkı öğrenirse, hidayeti, hak yolu, doğru yolu öğrenirse bu öğrendiğini anlatacak. Bu doğrudur, bu yanlıştır. Efendim, e, Allah'ın rızası şuradadır. Efendim, gazabı şöyle yaparsan gelir. Allah şöyle yaparsan sever, böyle yaparsan kahreder, mahveder. Allah'ın efendim sevdiği kullar şunlardır. Mümin kullardır, doğru kullardır, abid kullardır, merhametli kullardır. Efendim başkasının hakkını yemeyen kullardır. Kullardır. Efendim Allah'ın sevmediği kullar da işte zalim kullardır, kafir kullardır, müşrik kullardır, hak yiyen kullardır, zulmeden, ezen, efendim insanları zarara uğratan, eza cefa veren insanlardır. Anlatacak bunları. Yani bir alim bunları anlatacak ki toplum e, şeye ersin, efendim düze çıksın, gerçeği bulsun, mutluluğa ulaşsın. Peki öğrendi ne olacak? Öğrendiğini söyleyecek. Yani öğrendiğine göre söz söyleyecek. Alim aktif olacak. Yani e, canlı olacak, çalışkan olacak, faal olacak, pısırık olmayacak. Efendim falanca alim. Dağ başında bir köşk edinmiş. Efendim Ege'nin, Akdeniz'in güzel bir kasabasında bir yazlık almış. Efendim orada yaşıyor. Bana ne onun ilminden? Yani kendisine kendisine yarıyor, keyfine bakıyor orada. İlmiyle topluma faydalı olmuyor. Öğrenecek, öğrendiğini toplumun istifadesine sunacak ve anlatacak. Bakın siz böyle yapıyorsunuz ama bu yanlıştır.